Teknoway'den herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yurt dışı telefonlara direnç değişim işlemi yapıyoruz. Xiaomi model, Oppo, Samsung vesaire. Şu gördüğünüz iki cihazımız Mi 11 Ultra. Bu cihazlarımıza direnç değişimi yaptık. Müşterilerimize teslim edeceğiz. Sizin de direnç değişimi varsa bize ulaştırabilirsiniz. 2-3 saatlik işlem süresi var. Bootloader kilidiniz açık olması şart. Açık olmasa bile farklı yöntemlerle direnç değiştirebiliyoruz. Bize ulaştırabilirsiniz. Türkiye'nin her yerinden bize ücretsiz kargo ile gönderim sağlayabilirsiniz. Xiaomi'nin bütün modellerine direnç değişimi yapıyoruz. Direnç desteği olan bütün modellere direnç değişimi yapıyoruz. Çift katmanlı riskli modeller Mi 12, Mi 12X, Mi 12 Pro, Mi 13 Pro biliyorsunuz bunları kimse yapmıyor. Bunları biz yapıyoruz. Bize ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.